Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Vegas Pro on birin, yani Sony Vegas Pro on birin kurulumunu göstereyim arkadaşlar. Ee, aşağıda linkini de bulabilirsiniz zaten. Ee, arkadaşlar <clears throat> sesim geliyor bu arada. Bir bakayım önce birazcık geliyor geliyor. Ee, arkadaşlar e, Vegas Pro'nun altta açıklamalar bölümünde arkadaşlar e, linkini bulabilirsiniz. beş dakika bir şey söylüyor. Ben de beş dakika sürdü yüklenmesi. Size kaç dakika sürer bilmiyorum. Vegas Pro'yu açmadan önce arkadaşlar e, buraya çıkartıyorsunuz. Böyle bir WinRAR dosyası gelecek. Çıkart dediğinizde iki tane e, dosya gelecek buraya. E, bir bu, bir bu, bir de bu. üç tane dosya gelecek arkadaşlar size. E, arkadaşlar Vegas Pro e, şeyini kuralım. Açalım, evet diyelim. Bekliyoruz. Açılıyor. Bir açık. Evet, açıldı. Buradan English seçiyoruz. Next diyoruz. Alttaki versiyon Install Current versiyonu seçiyoruz. Next diyoruz. Üstteki şartları kabul edip next diyoruz. Sonra bunu kısa yolunu oluşturmasını istiyorum. Next diyorum. Ee, bu burada sürecek bu. Neden böyle kasıyor lan bu? Evet arkadaşlar, bu yüklenecek. Hadi yükle. Ee, videoyu durdurmak da istemiyorum. Evet, yüklendi. Şimdi finish diyecek. Evet, finish dedi, finish dedik. Şimdi arkadaşlar açmadan önce, bunu açmadan önce, bu kardeşimizi açmadan önce ee, otuz iki bit patch var. Bunu bana ama bunu buradaki uygulamayı açıyoruz. Açılacağım mı kardeşim? Bak sen beni sinir mi edeceksin? Açılmayacaksan bak masa üstüne atacağım seni. Ya evet. Allah belanı. Hayır. Evet, patch diyoruz. Allah Allah. Evet arkadaşlar, orada patch dedik. Ondan sonra exit dedik. Çıktık. Ee, arkadaşlar bu kadardı. Ee, o şey full. Ee, şunu açmayacağım. Ya, açayım hadi. Alın. Burada bekliyoruz Vegas Pro on biri.
Evet, bekliyoruz. Ah, hadi açıl. Açıl hadi. Evet, installing falan filan filan falan filan diyor. <laughs> Evet. Vegas on bir. Çünkü olmuş üç dakika olmuş, üç dakikada video çekiyoruz. Ondan sonra evet. Ee, bunu ne? Bunu kapat. Kapatamayacağız. Ee, kapat bunu işte. Arkadaşlar gördüğünüz gibi açılıyor Vegas Pro on bir. Ee, arkadaşlar benden bugünlük bu ay, bugünlük nerede çıktı? Şimdilik bu kadar. Ee, bir sonraki video kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.